Kıyaslanamayacak kadar diğer üniversitelerle iyi. İkinci olarak da e, yaşam maliyetlerini değerlendireceğim. Yani Yıldırım Beyazıt'ta Ankara'da okumanın ve Antalya'da okumanın yaşam maliyetleri açısından. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Yaşam maliyetleri olarak iki üniversitede konum bazlı birbirine çok yakın. Yani şu an Akdeniz ve Yıldırım Beyazıt Üniversitesi değil, Ankara ve Antalya arasında bir değerlendirme yapıyorum. E, konum maliyetleri bence çok yakın. O yüzden acaba Antalya, Ankara çok pahalı mı diye düşünmenize gerek yok. Pahalılar. Yani ikisi de pahalı şehirler. Ama Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nin olduğu Çubuk bazlı konum olarak bence daha ucuz. Yani ileride ikinci, üçüncü sınıfta eve çıkmak istiyorum ya da birinci sınıftan eve çıkmak istiyorum diyenler için kesinlikle Yıldırım Beyazıt net bir şekilde eve çıkabileceğiniz konum olarak, maliyet olarak daha mantıklı bir yer. Akdeniz Üniversitesi'nde imkanı yok bence. Çok pahalı. Üstelik yapılaşma olarak da iki şehir arasındaki bariz farklardan biri de Ankara'da çok öğrencilerin yaşayabileceği şekilde alanlar var. Yani bu ne demek? Yapılaşma buna göre. Mesela bir artı bir evler, iki artı bir evler çok fazla Ankara'da ama şeyde Akdeniz Üniversitesi'nde ve çevresinde böyle bir şey yok. Genelde bildiğiniz ailelerin oturacağı büyük evler var. Öğrencilere ait bir yapılaşma yok. Şu an bildiğim kadarıyla Yıldırım Beyazıt'ın etrafına da çok fazla rezidans, öğrenci yaşam alanları yapılabiliyor ve maliyetleri de, yani kira ücretleri de Akdeniz'e göre bayağı bir uygun olduğunu düşünüyorum. Kalan arkadaşlarım da şu an Ankara'da öyle söylüyorlar.